Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on Kasım. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Mustafa Kemal Atatürk, İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda saat dokuz beşte hayata gözlerini yumdu. Onun ölümü yalnızca bir liderin kaybı değil, modern Türkiye'nin kurucu iradesinin, savaşın yıkıntıları arasından doğmuş bir ulusal vizyonun da yasını simgeledi. O gün başlayan matem ve saygı, her yıl aynı saatte yurt genelinde çalan sirenlerle kolektif bir hatırlamaya dönüşür. Atatürk'ün mirası, Cumhuriyet fikrinin yanı sıra laiklik, hukuk devleti, eğitim seferberliği ve kadınların kamusal hayata katılımı gibi dönüşümleri içerir. Harf devriminden medeni kanuna, üniversite reformundan ekonomik bağımsızlık arayışına uzanan çizgi, onun fikri hür, vicdanı hür, yurttaş idealinin somut adımlarıdır. Naaşının bin dokuz yüz elli üçte Anıtkabir'e nakli, ulusal hafızanın mekansal bir odağına dönüştü. on Kasım, geçmişe donup kalmak değil, her defasında çağdaşlaşma ülküsünü güncellemek, akıl ve bilimin yolunu yeniden seçmek için bir davet olarak yaşatılır. Onun yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin diplomasi kültürüne bıraktığı iz, bugün de bölgesel barış arayışlarında referans verilir. on Kasım bin altı yüz on dokuz gecesi René Descartes, yaşamının seyrini değiştiren bir dizi rüya gördüğünü ve bu deneyimin ona matematik ile felsefeyi birleştiren bir yöntem ilham ettiğini yazdı. Rivayet, analitik geometrinin tohumlarının bu vizyonla atıldığı yönündedir. Descartes daha sonra bin altı yüz otuz yedide yöntem üzerine konuşmanın eklerinde yayımladığı La Geometrie'de, düzlemi eksenlerle temsil edip noktaları sayılarla tanımlayan bir köprü kurdu. Böylece cebirle geometrinin dili birleştirildi. Bu yaklaşım eğrilerin denklemlerle incelenmesini mümkün kıldı, diferansiyel ve integral hesabın gelişimine zemin hazırladı, modern fiziğin matematiksel ifade gücünü artırdı. Rüyaların tarihsel doğruluğu tartışılsa da anlatı bir fikrin doğuşunu dramatik bir çerçeveye yerleştirir. Belirsizlikten düzen çıkarma arzusu. Descartes'in metodik şüphesi ve açık seçik bilgi ideali, analitik düşünmenin omurgası olarak hala bilim ve mühendislikte yol gösterir. Koordinat düzleminin sıradan bir şema değil, düşünceyi mekana yerleştiren bir metafor olarak benimsenmesi, mühendislikten ekonomiye geniş bir düşünme alışkanlığı yarattı.
on Kasım bin yedi yüz yetmiş beşte Philadelphia'da toplanan Kıta Kongresi, deniz seferlerinde görev alacak bir birlik kurulmasını kararlaştırdı. A B D deniz piyadelerinin tarihi böyle başladı. Efsaneye göre ilk askerler Tun Tavern'da yapılan çağrıyla yazıldı. Kuruluş misyonu gemi güvenliği ve amfibi baskınlarıydı. Zamanla dünya çapında geniş bir harekat yelpazesine evrildi. Semper Fidelis şiarı, kurumsal sadakat ve dayanıklılığı simgeler. Trablusgarp'tan Pasifik adalarına, Kore'den Afganistan'a uzanan örnekler, birliğin zorlu iklimlere, belirsiz cephelere uyum yeteneğini gösterir. Modern deniz piyadeleri, müşterek harekat, hızlı konuşlandırma, insansız sistemler ve lojistik çeviklik gibi alanlarda uzmanlaşırken, köklerini disiplinli eğitim, birlik ruhu ve sivil asker dengesi üzerine kurar. on Kasım, kurumsal hafızayı tazeler, törenler, anılar ve yeni gelenlere aktarılan değerler, bu askeri kimliğin sürekliliğini sağlar. Kuruluş balosu olarak anılan kutlamalar, her yıl kimliğin ritüellerle tazelendiği bir zamandır. Geçmiş görevlerin muhasebesi, yeni doktrinlerin sınandığı tatbikatlarla birleşir. on Kasım bin sekiz yüz elli yedide New York'ta tamamlanan birinci Amerikan Satranç Kongresi, Paul Morphy'nin finalde Louis Paulsen'i altı iki ile geçmesiyle sonuçlandı. Bu zafer, yalnızca genç bir dahinin tahta üzerindeki üstünlüğünü değil, Amerika'da satrancı kahvehane eğlencesi olmaktan çıkarıp itibarlı bir entelektüel uğraşa dönüştüren bir eşiği simgeler. Willard Fiske'nin öncülüğünde düzenlenen kongre, standart kurallar, disiplinli zaman kullanımı ve karşılaşmaların sistemli biçimde kayda geçirilmesi gibi modern turnuva alışkanlıklarını yerleştirdi. Morphy'nin ilkelerinin hızlı gelişim, merkez kontrolü, hatların açılması ve inisiyatifi hiç bırakmama, Paulsen'in sağlam, hesaplı savunmasına karşı sergilediği berrak netlik, dönemin romantik sezgisini yöntemle buluşturdu. Ödül yapısı ve eşleşme formatı, adil rekabet fikrine kurumsal bir gövde kazandırdı. Yayımlanan turnuva kitabı ise oyunları gelecek kuşaklara taşıdı. Morphy'nin yalın güçteki kombinasyonları yalnızca rakiplerini yenen taktikler değil, taşların uyumunu bir müzik parçası gibi kuran kompozisyonlardı. Paulsen'in sabırlı manevraları ise modern konumsal anlayışın habercisiydi. Final, iki dünya görüşünün çarpışması gibi okundu. Karşılaşmalar tahtanın sessizliğinde yükselen bir kamusal ilgiyi tetikledi. Gazeteler sütun açtı, kulüpler çoğaldı, gençler analitik düşünmeyi oyunla tanıdı. Böylece kongre, A B D'de sanatsal ve entelektüel rekabetin saygınlığını kalıcı biçimde artıran bir dönüm noktası oldu. Morphy'nin ertesi yıl Avrupa'ya uzanan meydan okuması da bu ivmeyi dünyanın satranç sahnesine taşıdı.
bin sekiz yüz seksen beşte Alman mühendis Gottlieb Daimler, ortağı Wilhelm Maybach ile birlikte içten yanmalı, yüksek devirli küçük bir motoru bir ahşap şasiye yerleştirerek Reitwagen'i geliştirdi ve buna ilişkin patentini aldı. Bu ilkel görünümlü araç, iki ana teker ve denge için yan tekerlerle ilerleyen, ancak özünde bugün bildiğimiz motosikletin öncülü olan bir düzenekti. O döneme kadar bireysel hareketlilik ya hayvan gücüne ya da buharlı makinelerin hantallığına bağlıydı. Hafif ve kompakt benzinli motor, hız ve menzil kavramını yeniden tanımladı. Reitwagen, otomotiv çağının eşiğinde bir prova gibi işlev gördü. Titreşim, ısı yönetimi, yakıt beslemesi ve ateşleme gibi sorunlar üzerinde sistemli denemeler yapıldı. Daimler'in motor mimarisi, daha sonra otomobillerde ve motosikletlerde standartlaşacak anlayışa yön verdi. Kişisel ulaşımın demokratikleşmesinin teknik temellerini attı. İlk sürüşlerden elde edilen veriler, malzeme ve ergonomi konularında yeni arayışları tetikledi. Mobilitenin psikolojisi bile bu deneyle farklı bir anlam kazandı. bin sekiz yüz doksan birde mucit Granville Woods, elektrikli tren hatlarında iletişim ve emniyeti artırmaya dönük sistemlerinden biri için patent aldı. Çalışmaları, kentsel ulaşımda hızla büyüyen ağların güvenle işletilmesine katkı sundu. Siyah Edison diye anılsa da bu lakap onun özgün mühendislik sezgisini eksik ifade eder. Woods, trenlerle istasyonlar arasında sinyal ve bilgi akışını iyileştiren çözümler geliştirdi. Böylece hat üzerindeki trenlerin konumlarının izlenmesi, çarpışma risklerinin azaltılması, seferlerin düzenlenmesi kolaylaştı. Elektrikli hatlarda enerji beslemesi ve kontrol konularındaki yenilikleri, metropol yaşamının ritmini belirleyen tramvay ve metro sistemlerinin güvenilirliğini yükseltti. Patent mücadeleleri ve sermayeye erişim zorluklarına rağmen icatları sanayiye entegre oldu. Bugün raylı sistem güvenliğinin temel ilkeleri arasında hala onun açtığı yolların izleri okunur. Kamu güvenliği ile teknolojik yeniliğin el sıkıştığı bu eşikte Woods'un tasarımları yalnızca mühendislik başarısı değil, aynı zamanda toplumsal fayda üretmenin bir örneğiydi. Dominik Cumhuriyeti'nde Anayasa Günü, ülkenin bin sekiz yüz kırk dörtte San Cristobal'da kabul edilen ilk anayasasını anmak için her yıl Kasım ayında kutlanır. Resmi tarih altı Kasım'dır. Ancak tatilin bazı yıllar iş haftasına uyarlanarak yakın bir pazartesiye taşınması, kutlama gününün takvimde on Kasım'a denk gelmesine yol açabilir.
Bugün, bağımsızlık sonrası devlet inşasının hukuki çerçevesini, güçler ayrılığını ve temel hakların tanınmasını hatırlatır. Okullarda yurttaşlık bilinci, seçimlerin meşruiyeti, yargının bağımsızlığı ve anayasal denge denetim mekanizmaları üzerine etkinlikler düzenlenir. Kamusal tartışma, metnin statik bir belge değil, toplumsal sözleşmenin yaşayan bir ifadesi olduğunu vurgular. Anayasa Günü, geçmişin mücadeleleriyle bugünün reform ihtiyaçlarını buluşturan bir ayna işlevi görür. Tartışmalar, anayasal değişikliklerin meşruiyetine, yolsuzlukla mücadeleye ve temsil adaletine uzanır, bayrak ve marşla sınırlı bir milliyetçilik yerine kurallarla güçlenen bir yurttaşlık önerir. on Kasım civarında anılan Dünya Yetimler Günü, savaşlar, salgınlar, yoksulluk ve afetler nedeniyle ebeveyn desteğinden yoksun kalan milyonlarca çocuğun görünürlüğünü artırmayı amaçlar. Bazı kuruluşlar bugünü Kasım'ın ikinci pazartesinde kutlar. Hedef, farkındalığı eyleme dönüştürmektir. Kalıcı çözümler arasında aile temelli bakımın güçlendirilmesi, koruyucu aile modelleri, kaliteli eğitim ve sağlık hizmetlerine erişim, yerel toplulukların kapasitelerinin geliştirilmesi bulunur. Kısa vadeli yardımlar kadar çocuk koruma sistemlerinin finansmanı ve şeffaflığı da önem taşır. Yetimlik tek bir istatistik değil, her biri benzersiz bir hikaye olan hayatların kırılganlığıdır. Politika yapıcılar, S T K'lar ve bireyler bu kırılganlığı azaltmak için birlikte hareket ettiklerinde gerçek değişim mümkündür. Medya kampanyaları kadar ölçülebilir sonuçlar veren programlar, çocukların kurum bakımına mahkum edilmediği, güvenli ve sevgi dolu ortamlar inşa etmeye odaklanır. on Kasım, A B D'de Ulusal Vanilyalı Cupcake Günü olarak anılır, sade görünen bir lezzetin inceliklerine dikkat kesilmek için hoş bir bahanedir. Vanilya, Mesoamerika kökenli bir orkideden elde edilir ve on dokuzuncu yüzyılda el ile tozlaştırma tekniğinin keşfiyle küresel bir aromaya dönüştü. Bugün başlıca kaynak Madagaskar'dır. İyi bir vanilyalı cupcake, dengeli yağ şeker oranı, kabarmayı sağlayan doğru fırınlama ve çekirdekte gerçek vanilya özütüyle ayırt edilir. Üstündeki kremanın tat ve doku uyumu, sadeliğin rafine bir ifade bulmasını sağlar. Ev mutfaklarında paylaşılan küçük tarifler ve pastanelerin yaratıcı dokunuşları sıradan bir öğleden sonrayı minik bir kutlamaya çevirebilir. Mutfak kültürünün toplumsal bağ kurma gücü burada görünür olur. Basit bir tarifin etrafında toplanmak, gündelik hayatın telaşına kısa bir mola verdirir. Tat, koku ve hatıra arasında kurulan köprü, kültürel sürekliliğin küçük ama güçlü bir göstergesidir.
on Kasım Dünya Bilim Günü, UNESCO'nun öncülüğünde bilimi toplumla buluşturmayı, bilimin barış ve kalkınmaya katkısını görünür kılmayı amaçlar. Açık bilim, etik ve güven temaları bugünün odağındadır. İklim krizi, biyolojik çeşitlilik kaybı, salgınlar ve yapay zeka gibi çağın meselelerinde kanıta dayalı karar almanın önemi vurgulanır. Üniversiteler, laboratuvarlar, müzeler ve okullar halka açık etkinliklerle bilimsel merakı teşvik eder. Gençlerin araştırma kariyerlerine yönelmesi için ilham verici buluşmalar düzenlenir. Bilimsel bilginin paylaşımı kadar yerel bilgi ve deneyimlerin sürece katılması da önem taşır. Dünya Bilim Günü, bilimi bir uzmanlar kulübü olmaktan çıkarıp ortak geleceğin dili haline getirme çağrısıdır. Krize hazırlık, bilgi okuryazarlığı ve yanlış bilginin önlenmesi gibi başlıklar, bilimin toplumsal sözleşmesini güçlendirmenin ayrılmaz parçalarıdır. İşte on Kasım böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?